Aa, G G'ye davet. Ha?
Birer sırma içmez mi?
Ben içmem kanka.
Efe kanka şu arkadaş kodunu atsana bana.
Kanka Emre'de ekli misiniz?
Yok.
Ben ekleyeyim.
Tamam.
Gargoyles'i bana davet atabilir.
Gar davet atsın size. Bu kamerayı nereye oturtturalım bu oyunda?
Anıl beni eklesene.
Sağ altta dursun herhalde, bir şey bozmuyor çok.
At kanka bana kodunu.
Bir şey diyeceğim. Ben davet nasıl atılıyor bilmiyorum ki.
P'ye basıyorum lobiye gelip.
Kanka sen önce benim davetimi bir kabul etsene.
Gelmedi ki aşkım.
Kanka shift tab'a basıp benimle sohbet penceresi açarsan davetimi göreceksin. Kıyafetim nasıl?
Attım Anıl sana bu arada.
Okey tamamdır.
Geldim Efe.
Tamam.
Efe açacak nerede?
Tamam bilmiyorum.
Efe'nin evinde açacak yok.
Olmayabilir evet.
Attım istek Mert.
Tamamdır, kabul ettim kanka.
Oğlum çok güzelim lan.
Emre Aras davet alabilir miyim?
Aşırı güzelim yani.
Nasıl davet atacağım?
P'ye basacaksın.
Tamam P'ye basıp invite players'tan davet eder misin?
Öptüm kanka, sakin ol amına koyayım.
Ben de Mert'e attım.
Benim, ben, ben niye çıplağım?
Tamam birkaç level al öğrenirsin.
Dur geliyorum.
Haydi ver ready space'le. Gidiyoruz. Yok mu bir win'imiz ya?
Aha.
Ne oldu lan?
Haydi.
Bir daha space'le bakayım.
Tekrar tekrar tekrar.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
yirmiye gidiyoruz.
Direkt kazandı saydı galiba.
Hı. Okey.
Efe siz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışsınız. Neyi kanka? Baran bu arada Prime ile dördüncü ayını kutlamış. Barancım dördüncü ayın kutlu olsun nice güzel aylarına. Hoş geldin. Aha Gate Crash. Emre burada aş, alçalıp yükselen alçalıp yükselen kapılar var. Üstlerinden atlayarak sonuna kadar gitmeye çalışıyoruz. Sona kalırsan dona kalırsın. O yüzden hızlı gitmeye çalış.
Tamam.
Ya en arkaya da koymazsın ya.
Beni de öyle yaptı ya.
Hadi let's go. Ops. Geçir beni.
Ya üstüme düşüyorlar benim.
Hadi oğlum.
Evet, evet, evet.
Kanka sal beni ya.
Ananı.
Kanka kapıyı açmıyor. Heh.
Ops.
Sağ klik mi kendimizi atıyordu?
Hadi. Okey.
Ne oldu şimdi?
İlk turu geçtik. Kanka Battle Royale bu. altmış kişi başlıyorsun. Mesela bu map, ilk map kırk kişiye düşüyor.
Her el biri mi? Ha.
Son yirmi gidiyor.
Ben de geçtim.
yirmi yirmi mi gidiyor, düşüyor mu?
Aa ben elendim, elendim.
Elenen sayısı.
Elendin mi?
Oğlum kırkıcı gi- girdim amına.
Ve elendim ben.
Yetişemedin mi? Ah be kanka be. Bekle o zaman, izlemede kal. Hile mi var? Ciddi misiniz? Ben görmedim. Hız hilesi mi var adamda? yüz metre zıpladı. Biri uçuyordu mu? Deme. Abi evet, burada bile gerçekten hile kullanıyor. Alsana, getir gelmiştir.
Ne oluyor lan? Sen ödedin mi?
Neyi? Ödedim. En sağdakine bas, bekliyoruz da.
Ya bu çok kötü ya.
Aa, ben bunu çok seviyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Alo.
Şu an üç Emre hariç herkes burada değil mi?
Evet evet.
Aynen aynen.
Tamam. Kimler kuyruklu başlıyor söylesin.
Hangi takımız?
Ben kuyruksuzum.
Ben ben
Ben kuyrukluyum.
Siz ikiniz kuyruklusunuz.
yeşil.
Siz koruyun. Sürekli tepelerde dolaşın. Ben çalmaya gidiyorum.
Amına.
Heh. Sal beni.
Heh ya.
Lan. Ha tamam, güzel. Ben şuradan birinden bir tane çalayım. Bırak lan.
Benden aldılar.
Bırak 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 bırak. Biri aşağı. Aa, şurada bir tanesi.
Aldım geri. Geri aldım. Tekrar aldı.
Gel. Gel. Düştüm.
Al şundan. Hı.
Ananı.
Lan.
Lan oğlum beni çekmesenize.
Kuyruğumu aldı, kuyruğumu aldı, kuyruğumu aldı.
Ben şu maviliği kovalıyorum. Gel buraya.
Ben de.
Gel bakayım sen buraya.
Aldım birinden.
Amına koduğum seni.
Lan amına koy.
Gel.
Kaybol.
Kırmızılı da var.
Aldım aldım. Kırmızıdan aldım. Ah fake atamadım.
Ananı. Lan gel. Aldım. Ups, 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 ups.
Sarılı sarılı da sarılı da.
Aa! Güzel. Bende var hala.
Ben sarılıyı kovalıyorum.
Kaçıyorum.
Amına.
Kırmızılı çaldı bir tanesini.
yirmi dokuz saniye. Oha. Oha.
Aldım aldım. Ha, tekrar aldı.
Ananı sikeyim. Bırak be.
Lan amına.
Gel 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 gel.
Ya sikeyim.
Almıştım ondan
Okey, sıkıntı yok.
Heh iyi okey.
biliyor musun? Nice. Güzel.
Helal takım.
Evet, bir üst tur abi. Oğlum oyun çok güzel chat. Çok güzel. Eyvallah, bıraksana kanka hepsini oraya. Oyun çok güzel.
Sıcak bunlar.
Atsana buzdolabına. Oo, blok parti.
Oo.
Çok sarıyor. Ee, bilmeyenler için söylüyorum. Gelen şeyler var. Ee, bloklar var. Arasından geçiyoruz. Bir süre sonra yerden bitişik geliyor. Yerden bitişik gelen kısmının üstünden zıplıyorsunuz. Yoksa arkaya kadar sürüklüyor sizi. Yere düşmemeye çalışın.
Okey.
Sürüklerse direkt gidersiniz. <laughs> Tiplere bak. Bu arada daha ilk oyun olduğu için ben daha kanser olmadım. Birazdan kanser olursam etrafa çok kötü küfürler saçabilirim.
<chuckles>
Sabah Ferit'in şeyde kanser oldum bir oyunda.
Kanka bu tutup fırlatmaya çalışanlar ağır tilt olmaya başladı.
Kanka evet.
Ya bırak amına.
Ya çıldırırsın. Sal kanka, ne yapıyorsun ya?
Bazı orospu çocukları sadece tilt etmeye giriyor bu oyuna. Yani kazanmaya...
Siktir siktir siktir.
Ya of.
Bak bak amına koyduğum.
<chuckles>
Ya tuttu sürükledi beni kendisiyle birlikte ya.
Şuradan geçersek çok güzel olacak. Evet abi. Evet. Geliyor. Ops. Düştün mü sen?
Ben düştüm abi.
Kim düştü?
Ben.
Amına koyayım, ne ara düştü?
Anıl ben.
Anladım anladım.
Abi, tut, tuttu çekti amına koyayım ya.
Çekme, çekme.
Orospu çocuğu.
Evet. Evet, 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 evet. Bir de buradan. Ananı itme, itme.
Hah. Ha siktir. Ha siktir.
Aa, düştüm. İtmeyin, itmeyin. İtmeyin orospular.
<chuckles>
Ananı sikerim. Ananı sikeyim senin ya.
Hayır ya. Üf.
Kanka herkes düştü ki.
Kanka. Ya
Kanka hayır ya. Bir şey söyleyeceğim. Bizden hayatta olan var mı?
Ben de düştüm kanka.
Ben ölüyüm.
Yok.
Abi altı kişi çıktı. yirmi sekiz kişi girdik. yirmi iki kişi düşmüş. Tamam. E, hızlı ready, hızlı ready. Emre.
Efendim.
Sen niye konuşmuyorsun lan?
Ben şu an çıkamıyorum şeyden.
Ben bekliyorum kanka sizi.
Ha şey kanka, diğer roundu başlatacak. Ondan sonra verecek hemen şeyi. E, üç iki bir saydıktan sonra E S C'ye bas, leave show de.
Okey.
Para mı yatırdın oyuna?
Eteğin linki. Eteğin linkini arkadaşlar çok sormuşsunuz. Yok, para yatırmadım. Normalde oyun otuz sekiz lira. elli lira verirsen Ultimate Edition'ını alıyorsun. Onun içinde böyle kostümler var.
Vay.
E, Gerçekten inanılmaz.
Hadi.
Lavuğa çok sinirlendim ya.
Ben de çok sinirlendim.
Bir tane yiyelim.
Harbi mi?
Bir tane yiyelim. Şımartalım kendimizi. Of be.
Hadi hadi. Bugün net win var. Net. Bugün challenge koyuyorum. Win almadan uyumuyoruz.
Win alınca uyuyor muyuz?
Çok iyi bu arada.
Yapma kanka. Yapma kanka.
Ha?
Efe win alınca uyuyor muyuz peki?
Win alınca uyuyabiliriz rahatça.
Peki.
Önde başlatırsa bunda alırız da
En arkadayım.
arkada başlattı.
En arkadayım.
Kanka en arkadaysan biraz önlere geçmeye çalış. Çok arkada kalırsan dengeler çok bozuluyor.
Öldüm.
Ya kanka
Ya yapacağınız iş.
Hepsi bana çarptı, düştüm. Hepsi.
Hops.
Ya oğlum.
Çekil çekil çekil. Ananı sikeyim ya. Abi indirin de binelim be. Bu neymiş?
Ya.
Iıı! Bu ne dik ya? Hadi baba. Hadi baba. Ananı sikeyim. Düşme sakın. Heh. Iıı!
Efe hangi tuş, hangi tuşla kendimizi aşağı atıyorduk?
Kanka sağ klikle dash atıyorsun. Aşağı değil, öne doğru atıyorsun. Haydi, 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 haydi.
Kanka ta nereden başlattı beni ya?
altı kişi bitirdi bile kanka.
az kaldı.
Da ya salak çık ya.
Dikleşme daha lütfen ya. Lütfen ya. Orospu evlatları, denge diye bir şey var ya.
Ben bitirdim galiba. Okey. Ben geçtim. Neredesiniz?
Ya şu mavi inecek mi artık amına koyayım hadi.
Ben geliyorum.
Hadi bekliyorum şeyde.
Kanka.
Finish şeyin üstünde.
Kanka bu ne?
Efe Uygaç geldi, dans ediyorum.
Kanka geliyorum, inşallah geleceğim.
Ya.
Çok düzleşti buralar da önümde çok fazla kişi var. Aaaa! Millet bitirdi, ben elendim ya bu el.
Ha ga- gargo geliyor, gargo geliyor. Atla oradan. Helal.
Abi ben... Ya nasıl yani ya? Nasıl ya? Nasıl bu kadar kişinin arkasında kalabilirim ya? Bak işte bak!
Efe daha on altı kişilik yer var ya, koş.
on altı kişi önümde ama hepsi.
Tamam aldın sen aldın. O, o tarafta çok zor bir yer var. Oraya geçemiyorlar.
Aldım aldım. Başını aldım.
Yaparsın oğlum. Yaparsın oğlum. Yaparsın. Yaparsın. Bu kadar basit. Evet. Evet Efe.
Ya ben elendim ya.
Evet.
Leave atsanıza.
<chuckles>
Direkt leave mi atayım? Atamıyorum şu an.
Of. Hadi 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 hadi. Win geliyor, win geliyor.
Hadi abi, hadi abi.
Leave mi atıyoruz?
Hı hı.
Atamadım ben yine, birazcık daha bekleyeceğim.
Bekliyorum.
Chat biraz destek ya.
Üçüncü round gören olursa her türlü izleteceğim. Yani çıkmanıza gerek yok. İlk iki roundda ben ölürsem şey yaparız, başa döneriz.
Okey.
Hadi.
Hemen çıkıyorum. Açılsın oyun.
Daha başlamadı kanka. Başlayınca geçeceğim. Geçeceğim.
Ferit abi sabahtan beri oynuyor, win alamadı. Ferit bugün hiç win alamadı mı?
Dediğim.
İsmet kademe bir ile yedinci ayını kutlamış.
Ya Eso boş yap.
Oo tuvalet iyiymiş kardeş demiş. İsmet hoş geldin, eyvallah. yedinci ayın kutlu olsun nice aylarına. Hadi hadi. Win yakışır bu oyuna. Bu oyunu güzel oynuyoruz abi. Aa DoorDash. İs- Emre.
Efendim kanka.
Bazı kapılar fake. O kapılardan geçemiyorsun. Bazıları açılıyor. Denemek gerekiyor.
Tamam hocam.
Efe.
Sadece zıplamak daha iyi oluyor. Tamam. Heh.
En, en sol temiz bak, ben sana söyleyeyim, gel.
Gir en sola.
En soldayım. Senin yanındayım ben.
Ben de en soldayım.
Çekmesene lan. Abi ghost var.
Hep, hep bir sağ.
<laughs> Ghostlar.
Vallahi ghost var lan. Adamlar iki kişi birleşti, sadece beni çekiyorlar. Bak bak orospu çocuğuna bak.
Orospu çocukları, ben de geçeyim. Ben de geçeyim. Ben de geçeyim.
Senin anneni sikeyim ben ejderha. Bak bak orospu evlatları size. Ya yapma işte, anneni sikeyim ya.
Ya çekme.
Ya sal.
Ya ejderha.
Ya sikeceğim. Kaosa bak amına koyayım.
Bak bak bu, bu iki tane orospu çocuğu. Ya annenizi sikeyim sizin yüzünüzden. Kanka çık leave at ya.
Ben geçtim.
Sikerim abi. Sikerim, oyunumun anasını siktiler ya.
Tamam kanka, biraz bekle.
Ya ghostlamayın it ol.
Bu nicklerimizi değiştiremiyor muyuz ya?
Hayır daha değil. Hadi ready. Bir kişi ready değil. Emre galiba.
Kanka oyunu başlatıyor şu an. Hepiniz elendiniz mi?
Hmm.
Aa, ben iyi oynuyorum o zaman bu oyunu.
Pembeliğe daha insta açmadım. Fall Guy on bir yetmiş iki diye insta açsanıza bana. Esra.
Başladım.
Yani bunu yayında söyle ki abi aç, açılmasın o.
Açayım diyor. Bunun fotoğraflarını paylaşırız.
Efe anlat.
Kanka dönen değirmenler var, arasından geçiyorsun, bu kadar.
Ben gene en arkada başlarsam küfür edeceğim ama.
Kanka çok fark etmiyor gerçekten. Bazı maplerde fark ediyor. Burada etmiyor ama.
Selamünaleyküm.
Ama en öndeyim ben.
Hop. E amına koyayım. Çıkın da kalkalım ayağa, değil mi? Heh, Allah. Hop. Hop.
Ya bu ne?
Tırman. Heh.
Allahu Ekber. Çık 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 ha.
Bak bak geri dönüyor milleti tutmak için orospu çocuğu.
Hop. Nice. Bu ortadan geçmek biraz risk ama. Evet, risk. Biz her zamanki klasik yoldan gidelim.
Ah tutunamadım ya.
Hop. Hop. Tamam. Ben bu el bitirdim.
Okey. Kolaydı.
Nice. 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 Geçemeyen yok değil mi daha bizden?
Ben düştüm.
Ben ben ama geçtim ben de geldim.
Emre daha, daha vaktim var. Sakin ol. Yokmuş kanka vaktin.
Efe!
Neredesin?
Kanka!
Giremedin mi?
Leave game yapsanıza.
Kanka az daha bekle. Win sözü verdik. Bari elimiz ısınsın.
<chuckles>
Ya da Emre'siz oynamam. Attım diyeyim. Hadi. Emre bir daha ilk
Oyun
Oyun baş.
turda ilk turda ölme ama bir daha.
başlasın ben de açacağım.
Tamam.
Tamam Esra, eline sağlık. Esra. İlk postunu paylaşsana. Fall Guy on bir yetmiş ikinin. Bir fotoğrafını çek. En öndeyiz ya şu an. Çok tatlı gözüküyor. Hemen Insta'ya kankalarla takılmaca diye Emre'yi etiketle. Anıl'ı falan. Arkadaşlar Insta'dan takip edebilirsiniz. At Fall Guy on bir yetmiş iki. Agalarla takılmaca. Fall Guy altmış bir buçuk. Fall Guy altmış bir buçuk arkadaşlar.
Efe sana alacağız plaka. altmış bir B C K.
Çok iyi olur.
Geçeceğim lan bu sefer.
Yine mama.
Emre aynı map.
Geçeceğim bu sefer kanka.
Hadi oğlum. Ben inanıyorum sana. Bundan sonra bu arada I R L'lerden sonra oynayacağımız oyun belli oldu. Fall Guys'ı mainliyoruz chat.
Vay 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 vay. Hop. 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 Tırman oğlum. Aferin.
Ya bu ne?
Hop.
İnanılmaz.
Hop.
Kanka.
Selam.
Oğlum be. A S. Matrix miyim neyim ben ya? Bak izle. Ananı sikeyim. Heh, tamam nice, tuttu tuttu. En kötü sağa atar bize. Geçemezsek. Geçersek çok iyi. Sağa attı da anamızı da neyse.
Aa.
Yok etti yani. Hop. Oğlum. Ananı sikeyim ya. Harikalar yaratıyordum.
Ya sik.
Hadi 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 hadi, son biletler, son biletler.
A, inanılmaz.
Abi what the fuck?
Kolaydı.
E millet bitirdi.
Geldim Efe.
Abi zıplayamıyorum.
Ben geçtim.
Aa, helal Emre.
Leave atsanıza.
At E S C at, E S C at.
Helal.
Bu oyunda kötü müsün?
Oho.
Ha?
E S C atamıyorum.
Kötüsün galiba bu oyunda.
Değilim aslında biliyor musun?
At leave at.
Hadi hadi halledeceğiz hadi. Hadi. Efe posta bakma. Ready alalım.
Kanka beni tekrar oyunu yönlendiriyor. Bekliyorum.
Agalarla oyun. Çok iyi posta abi. Fall Guys altmış bir buçuk. Esra bize şöyle şekilli bir şey ayarlasana. Ee, profil resmi. Insta po- şeyine, profiline. Kimin ready'sini bekliyoruz?
Benim kanka oyuna başlatıyor. Ben bu arada direkt escape atamıyorum.
Bak bak bak.
Neden bilmiyorum Efe.
Oyna. Emre hadi hadi.
Tamam kanka, şimdi new show yapıyorum. Tamam ready'yim.
Aldık win'i abi. Bu gece win, win almadan uyku yok dedik. Bir kere çıktı ağızdan.
Tamam.
Burası demin beni çektikleri yer o ghostların.
Tamam. Efe sana kapıları söylüyorum kanka.
Hı. İlk kapı.
En sağ.
En sağ.
Evet.
Abartmıyorum.
Ben ben çok uzağım oraya.
En sağ. En sağ Efe. Koş Efe. Koş Efe. O kadar eminim ki en sağ olduğunu. Tamam. Bir daha en sağ Efe. Bir daha en sağ.
Geliyorum.
Hayır değil.
<laughs> Burnun kırıldı.
Kolum çıktı kanka.
Ya sal. Ben de geçeyim. Ben de geçeyim.
Kanka beni beni düşürüp duruyorlar Efe.
Amına koyduklarım.
Kanka ne yapacaklar? Oyun o.
Ya bu ne abi, inanılmaz. Kaosa bak.
Ben bayağı uça uça gidiyorum ha. Vallahi ilk onda falan bitiririm ben burayı. Nice. Güzel, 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 güzel.
Bir ayağa kalkabilir miyim?
P P bakma. Bakıyorum.
Helal helal.
Ah! Hayır! Efe çizgide elendim. Çizgide elendim kanka.
İnanılmaz.
P P çok iyi Esra. E hadi. Hadi Emre'yi de elediğimize göre. İsmet'ten arkada bacak şov var.
Tamam, iyi, güzel.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum chat. Hop. Hop. Ananı. Ne oluyor? Arkadaşlar sonsuzluktan geçtim.
Ya kanka.
Çok iyi.
Ben bitirdim.
O olmadı işte. O olmadı işte.
Tıp! Puh! Uh!
Nasıl lan? Oğlum şaka mısın?
Geldim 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 geldim.
Ya
Geldim.
Kanka o sondaki tükürük olmasa geçemiyordun ha.
Geçtin mi? Efe Uygaç.
Geçtim geçtim.
Okey tamamdır. Bir takımlı gelsin hadi ya.
Şu an kaç kişiyiz? üç kişi geçtik mi üst tura?
çizgide elendim ben.
Ben geçtim. İki kişiyiz o zaman.
Hadi Anıl.
Aldık win'i aldık.
Hoopsie Daisy mi?
Ben bunu hiç oynamadım.
Daha önce hiç oynamadım.
Ben bunu hiç oynamadım. Ben de oynamadım.
Ha içinden zıplamaya çalışıyorsun onların. Birlikte
Dive through hoops. Evet.
birlik, birlikte izlemiş.
He, en çok hangi takım zıplarsa mı?
O ortadaki şey çok hızlı dönüyor.
Nereye gitti?
Kanka inip kalkıyorlar durmadan.
Ben bunu bekliyorum o zaman.
Ben de bekleyeyim mi sen? <chuckles> Abi oynayacak galiba.
Hop.
Çok iyi.
Biz nasıl sonuncuyuz? Ben geçtim.
Evet.
Oğlum yirmi iki ne? Millet neler yapıyor?
Ben daha bir tane bile geçemedim.
E biz elendik. Ananızı sikeyim sizin. Oğlum hack var. Vallahi hack var. Sarılarda hack var. Daha demin kimsenin içinden geçmediği sarı ulup kapandı.